Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Selen. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine benden çok istenen bir videoyu çekiyorum. T Y T matematik netlerimiz nasıl artar? T Y T matematiğe nasıl çalışmalıyız? Gibi bir video olacak. Aslında T Y T matematik, A Y T matematik ve geometri aynı videoda toplasam mı diye düşündüm. Çünkü öyle bir istek vardı. Ama baktım çok uzayacak. Çünkü her dersin kendi altında bir en az bir on maddesi var. O yüzden ayrı ayrı üç video yapmaya karar verdim. Hepsi gelecek. İçiniz rahat olsun. E böyle kendimce başlıklara ayırdım. İşte başlıkları açıklama şeklinde yapacağım. Umarım size faydalı video olur. Hadi videoya geçelim. Maddelere geçmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Ben seneye başladığımda işte dedim ya kırk dört net yapmıştım diye. O kırk dördün zaten sekiz tanesi falan T Y T matematikte. İşte o T Y T matematik sekizin de hani iki tanesi temel kavramlar, iki tanesi geometri, iki tanesi işte problemlerin kolay kısımları falan. Oradan buradan net toplamaya çalışıyordum. Onun dışında çok kötüydü yani benim T Y T matematiğim. Ve normal sınavda otuz net yaptım. Biraz düşük normal denemelere göre. Denemelerde otuz beşe çıktığım da oluyordu. otuz altı otuz yedi de yapıyordum. Ama biraz daha sınav anında problemler beni strese sokmuştu çok az da olsa. O yüzden şimdi ben bunları nasıl artırdım, nasıl yaptım diye böyle birkaç madde yaptım önemli olan. Şimdi maddelere geçebiliriz. Birinci maddeyle başlayalım. Arkadaşlar çok önemli bir madde bence. Konu analizlerini iyi yapmak. Şimdi hepiniz az çok biliyorum ki çalışmaya başladınız T Y T matematiği. Ee, çalışmaya başlamayanlar da olabilir. Beni yanlış anlamayın. Ama az çok hani bir konulardan haberdarsınızdır. Şimdi hepinizin yapmasını istediğim şey şu. Açıyorsunuz. Benim önümde de açık şu anda. T Y T matematik konuları. Ya bunu neden yapacağız? Şimdi açacaksın, bakacaksın. Diyeceksin ki şu konular var, şu konular var. Ben şu an sınava girsem şu konuyu yapabilirim. Şu an sınava girsem şu konuyu belki yapabilirim. Şu an sınava girsem şu konuyu hiç yapamam gibi gibi. Ya da bu konuda sıfırım, bu konuda yüzüm gibi bu tarz kendi, kendi içinizde konuları analiz etmeniz lazım. İşte dokuz onda çalıştığınız işte ya da hiç bakmadığınız konular gibi. Çünkü size bu çok zaman kazandıracak. Temel kavramları ben zaten söylemiştim, hani bir haftanızı falan ayırmanıza gerek yok, hatta hiç zaman ayırmayın dedim. Kolay sorular çıkıyor dedim. Bu diğerleri için de geçerli. Siz üslü köklü sayıları dokuz onda çok çalışmışsınızdır. Denemelerde de hep yapıyorsunuzdur, eksiğiniz yoktur. O yüzden sizin şimdi kaynaklarınızdan üslü köklü sayıları çözmenize gerek yok. Bu dediğim gibi size zaman kazandıracak. Konu analizlerinizi iyi yapmak. Ee, zorlandığınız konulardan başlarsanız gerçekten bayağı zaman kazanacaksınız. Bu benim yapmadığım bir şeydi. Mesela fonksiyonlar konusu en korktuğum konuydu. Hocam çok kötüydü ve ben o konudan hiçbir şey anlamamıştım. Bir türlü başlayamadım. Hep erteledim, erteledim. Hep bildiğim konuları çözdüm. Hep işte üslü sayılar çözdüm. Hep eşitsizlik, denklem çözdüm. Fonksiyonlarım kaldı son aylara. O yüzden bunu yapmamanız için konu analizlerinizi iyice yapmanız lazım. Gerçekten zorlandığınız konulardan başlamanız lazım. Yapabildiğiniz konular üzerinde fazla durmayın. Dursanız bile hani bir iki test, öyle zor testlerini çözün. Zaten bir şekilde denemelerle onları pekiştireceksiniz illa.
Şimdi ikinci maddemize gelelim arkadaşlar. Gerçekten beni üzen bir madde. Problem kısmı. Problem çok önemli. Yani bunu ben büyük ihtimalle bundan sonra atacağım on videonun dokuzunda söylerim. Problem önemli. Bir problem, <laughs> bir A Y T matematik, iki problem. Çünkü problemleri siz yapmadan T Y T matematikten böyle istediğiniz netlere ulaşamazsınız. otuz artı bir şey istiyorsanız özellikle. Ee, benim şimdi yaptığım en büyük hatalardan biri buydu. Kendime rutin oluşturmadım problemler kısmında. Hani yarım yamalak çözdüm ya da konuları öğrenmedim falan. O yüzden problemlerim hep eksik kaldı. Ve bir de şimdi problem çözün diyorum ama şu da eksik kalıyor. Nasıl çözebilirsiniz? Ben nasıl yaptım yap ya da yapsaydım nasıl yapardım gibi birkaç maddede onu ayırdım. Şimdi onları da söyleyeyim. Arkadaşlar problemler şimdi şöyle. Konu çalışmakla fazla vakit kaybetmeyeceksiniz. Nedenini söyleyeyim. Şimdi bizim problemlerde bakıyorum şimdi konu olarak. Sayı problemleri, kesir problemleri, yüzde kar zarar, işte yaş falan. Bunların yarısından fazlası sadece işlem yeteneğine dayalı sorular. Yani siz önemli olan problemlerde işlem yapmak değil, o işleme giden yolu bulmak. Siz o denklemi kurduktan sonra onu çözmeyi altıncı sınıftaki yeni denklem kurmayı çöz-, öğrenen bir çocuk da çözer. O yüzden yapacağınız şey fazla konu çalışmakla vakit kaybetmeyip hani birkaç temel şeyini öğreneceksiniz, birkaç soru tipini öğreneceksiniz. Bir gününüzden fazlasını almasın. Ondan sonra zaten geçebilirsiniz direkt çözmeye. O yüzden fazla kesinlikle vakit kaybetmeyin. Ee, ve bunu tabii ki de en önemlisi rutin haline getirmek. Hani problemler isterseniz son ayda çalışabilirsiniz ama bir faydasını görür müsünüz? Bence görmezsiniz. Benim de çok fazla görmediğim gibi. Ben son üç ayda, e, bir YouTube'da bir hocanın yaptığı bir kamp vardı. Ona katıldım. Gayet de faydalı, faydasını gördüm ama hani yine böyle rutin halinde yapsaydım çok daha iyi görürdüm. otuz beşlere de çıkardım normal sınavda eminim. O yüzden dediğim gibi her gün on probleminiz mi var? Çözün. beş mi? Çözün. Hiç sorun değil. Her gün bir soru bile çözseniz o sizin için yine bir rutin, bir alışkanlık. O yüzden bu rutininizi oturtturmaya çalışın çok fazla geç olmadan. Rahat, rahat olun, yapacaksınız. Bir de yine çoğu kişinin yaptığı bir hatadan bahsetmek istiyorum. Soruların çözümüne hemen bakmayın. Yani bu tamamen bir kolaya kaçmadır ve çalışmanızın hiçbir anlamı olmaz. Problem dediğiniz şey uğraşarak yapı-, yapılabilir. Yani yemin ederim sayfa yırttım problemleri biliyorum. Artık delirmişim, böyle yirmi dakikadır soruya uğraşıyorum. Çözümüne de bakmak istemiyorum çünkü kendimi kandırıyor gibi hissediyorum. Ya yapabilirim, ben bu soruyu biliyorum ama nerede hata yapıyorum? İşte iki dakika duruyorum, sonra tekrardan çözüyorum ve oluyor. Lütfen hemen yapamadığınız sonra hemen çözümüne bakmayın. Hani bu başka şöyle olabilir. Hani ben bu sorunun nasıl çözüleceğini bilmiyorum olabilir. Hani biraz yine denersiniz ama olmuyorsa bakarsınız ama şu var. Ben bu sorunu nasıl çözüleceğini biliyorum ama çözemiyorum. Neden? Bunun üzerine çok gitmeniz lazım. Problemler bu şekilde geliştirilir. Bu şekilde iyi hale gelirsiniz. Sakın sakın yapamadığınız zaman hemen çözümüne bakmayın. Problemler için vereceğim tavsiyeler bu kadardı. Şimdi üçüncü maddeye geçelim.
Size net kazandıracağını bildiğiniz konunun üzerine düşün. Yani bu aslında biraz daha spesifik bir madde. Neden diye sorarsanız bu herkes için geçerli değil. Hani atıyorum siz zaten iyisinizdir ve konularınız yetişecek düzeydedir. Tamam, o sıkıntı yok. Siz her konunuzu halletmeye çalışın. Bir soru çıkacak konu da sizin için önemlidir. Ama mesela ben son aylarda şunun farkına vardım. Şimdi permütasyon kombinasyon olasılık çalışsam mı, çalışmasam mı? Bana faydası olacak mı, olmayacak mı? Baktım zamanım var. Hani dedim üç net üç nettir, altı net altı nettir fark etmez. Çalışayım dedim. Ama siz şöyle bir durumdaysanız, sizin şimdi iki, iki şansınız var. Atıyorum problemlerden sizin sayı problemleriniz eksik, bir de grafik problemleriniz eksik. Şimdi oturup bunu analiz edeceksiniz. Diyeceksiniz ki ya sayı problemleri çalışsam hem daha kolay hem de daha çok soru çıkıyor. Ben bunu yaparım diyeceksiniz ve artık yani grafik problemleri bir, bir, bir kenara bırakacaksınız. Bu sadece bir örnek. Yani dediğim gibi yine bu aslında birinci maddeye dönüyor. Konu analizlerini iyi yapmak. Sizin iyi olduğunuz konuları ya da kötü olduğunuz konuları iyi analiz ettikten sonra sizi iyi yerlere getirecek konuları da analiz etmek aslında kolaylaşacak. O yüzden dediğim gibi konu analizlerinizi her zaman iyi yapın. Size iyi net getirecek fazla soru çıkan konulara ilk başlardan ağırlık verin. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Benim için gerçekten en önemli madde. Yani şimdi umarım iki bin yirmi Y K S'ye girdiğiniz zaman böyle birlikte sohbet ederiz, Selen iyi geçti bilmem ne falan bana söylersiniz. Mesela biriniz geldi, Selen benim kötü geçti. Şöyle derim, deneme çözdün mü? Bana hayır derse derim ki sana hak etmişsindir. Çünkü deneme çözmeden o sınavdan iyi bir sonuç almayı beklemeyin. Deneme çözmek o kadar önemli ki o sınavda. Yani siz isterseniz piyasadaki bütün kaynakları bitirin, böyle yalayın yutun ya her şeyi. Deneme çözmediğiniz sürece siz o sınava adapte olamazsınız. Neden diyeyim? Şimdi denemenin faydalarından bahsedeceğim. Şimdi denemenin faydaları şu şekilde. Hazırlık. Yani sınava tamamen hazırlayan şey sizi aslında kitaplardan ziyade denemelerdir. Çünkü siz sınavda test kitabı çözmeyeceksiniz. Deneme tarzında o kırk soruluk şeyi çözeceksiniz gibi düşünün. O yüzden deneme çözmek çok önemli. Ee, bir de ayrıyetten şu da var, hız kazanıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey var. E, test kitabı çözerken diyorsunuz ki ya ben zaten bugün sadece bunu yapmak zorundayım. Hani istersen beş saatte çözerim, istersen on saatte çözerim. Ama bir deneme çözmeye başladığınız zaman ben bunu bir saatte bitirmek zorundayım deyip böyle bir oradan bir oradan çözmeye çalışıyorsunuz. Vaktinizi yetiştirmeye çalışıyorsunuz. Aynı zamanda iyi odaklanıp yanlış yapmamaya çalışıyorsunuz gibi gibi bir sürü koordinasyonunuz artıyor gerçekten. O yüzden deneme çözmek bu anlamda da çok önemli. Bir de deneme zaten aslında bir bakıma eğer normal sınavda çözmüyorsanız bir konu tekrarıdır. Denemeleri çözerek siz konularınızı hem tekrar edersiniz, yapamadığınız soruların da yanlış olduğunu yani eksik olduğunu fark edersiniz. Bu anlamda da çok önemli. Tekrardan bir test kitabı bitirip o kadar zaman kaybedeceğinize bir deneme çözüp eksik konularınızı fark edebilirsiniz. Bu da çok önemli. Yine ben aslında burada verdiğim tavsiyelerin çoğu vaktinizi kazanmaya ve hızlı bir şekilde net artırmaya yönelik olduğu için yani bunlara dikkate almanızı tavsiye ediyorum.
Dediğim gibi yine vakit kaybını önlüyor bu. Ee, bir de gelişmeyi en iyi burada görürsünüz. Siz test kitabında hani üç sayıların birinci testinde bir yanlışım, ikinci testinde üç yanlışım var falan filan ya da haftaya çözümde şu kadar var. Bu hiç doğru bir analiz ya da gelişimi görme değil. Siz bir deneme çözersiniz, matematik denemesi. Atıyorum on yanlışınız vardır, öbür hafta dokuz yanlışınız vardır ya da boşluğunuz azalmıştır gibi, bunları oturup kendiniz analiz edeceksiniz zaten. O şekilde gelişmeyi en iyi görebilirsiniz. Test kitaplarında bunu göremezsiniz. O yüzden yine söylüyorum, deneme çok önemli. Bunu benden çok kez duyacaksınız. Deneme, deneme, deneme arkadaşlar. Bir de şimdi böyle küçük küçük tavsiyelere geleyim. Aslında çoğunuzun bildiği ama bazılarınızın gözünden kaçırdığı. Yanlışlarınızdan korkmayın. Yani bir denemede ya da bir test kitabında yanlış yaptığınız sorudan kaçmayın. Ona bakın. Onu ya da isterseniz böyle kendi yöntemlerinizle kesin bir şey yapın falan. Yani o sorudan kaçmayın. Üzerine kesinlikle düşün. Bu önemli bir ayrıntı. Herkesin bildiği ama bazılarının dediğim gibi gözünden kaçırdığı bir ayrıntı. Bir de şöyle bir şey var. Başka bir madde bu. Yapabileceğinizi anladığınız soruları çözmeyin. Ben bununla, bunun yüzünden hocalarımla o kadar çok tartıştım ki size anlatamam. Yani mesela e, hocalarımın hepsini çok seviyorum. Eğer izleyen de varsa buradan hepsini öpüyorum. Ama bana zorla föy çözdüren hocalarım vardı. Hocam diyorum ben deneme çözmek istiyorum. Bana diyordu ki işte o klasik soruların oldu, föyleri de çözeceksin. Çözmek istemiyorum. Mesela atıyorum e, dershane hocanız size fonksiyonlardan iki test ödev verdi. Ve bakıyorsunuz birinci testi şu şekilde. Fx eşittir üç x artı bir vermiş, senden f iki istiyor. O soruyu çözme. Çözme, sana hiçbir faydası yok. Sen birinci sınıf mısın? Sana dört işlem mi öğretiyor? Hayır, çözme. Geç o tamam, bu soru böyle yapılır, bu soru böyle yapılır da geç. Sana hiçbir faydası yok. O yüzden bakacaksınız bir testi çözerken ben bu konuyu biliyorum, bu soruyu da bu şekilde zaten çözülür. Ama sadece işlem sorusu deyip geçeceksiniz. Fazla vaktinizi alacak soruları atlayacaksınız. Çünkü dediğim gibi bu sınav bu sene tamamen zaman senesi. Yani zamanını kim iyi kullanabiliyor, kim zamanında konularını yetiştirebiliyor, kim doğru analizler yapıp kim doğru çalışmayı yürütebiliyor. Bunları ölçüyor aslında Ö S Y M sınavda da. O yüzden dediğim gibi sizin vaktinizi alacak gereksiz şeylerden hep uzak durmanızı istiyorum. Bu arada istiyorum dediğim hani tavsiye ediyorum, beni yanlış anlamayın. Şimdi yeni bir maddeye de geçelim. Bu da önemli bir madde. Fazla not alarak vakit kaybetmeyin. Yani çünkü T Y T matematikte artık ne kadar not alabilirsiniz? Bütün soru tiplerini defterinize yazacak haliniz yok. O yüzden yavaş yavaş böyle küçük küçük notlar alın. En önemli kısımları. Formül varsa formülünü yazın. Onun dışında zaten not alacağınıza soru çözüm videosu izleyin. Ya da varsa çok önemli notlar, onların P D F'lerini çıkartmaya özen gösterin. Not almak bence sayısal dersler açısından vakit kaybı. O yüzden soru çözüm videosu izlemek ve varsa P D F'lerini çıkartmak sizin açısından hem vakit vaktinizi kazandırır size hem de daha mantıklı.
Bir de son maddemize de geldik. Yeni nesil olmayan soruları çözmeyin arkadaşlar. Ha, konuda çok sıfırsınızdır. Yeni nesil soruları şu an hiç çözecek durumda değilsinizdir. Ondan böyle bir iki test çözebilirsiniz konuya aşina olmak açısından. Ama mesela sırf dershane hocası ödev verdi diye gidip lütfen yani en temel soruları çözmeyin. Bunu artık biraz da siz yani on yedi on sekiz yaşında insanlarsınız. Bunları kendiniz karar verebilirsiniz. Neyi çözüp neyi çözmeyeceğinize. Kendinize faydalı olacak şeyi çözün, olmayacak şeyi de çözmeyin arkadaşlar. Kaynak seçimlerinize de çok dikkat edin. Hani kaynak önerisi videosu yaptım ama kaynaklarınızı lütfen öyle çok bilinmedik, hiç yeni nesil şey olmayan kaynakları çözmeyin. Dediğim gibi üç dört beşi kesinlikle çözün. Sarmalı kesinlikle çözün. Ona ek olarak çok istiyorsanız da ya dershanenizin verdiği ya da işte ne bileyim kendinizin istediği bir kaynağı da çözebilirsiniz ama iki kaynaktan fazlası bence vakit kaybı olur. Ee, sonra denemelere geçeceksiniz zaten. Deneme önerisinde hani böyle bir iki ay sonra yaparım. Şu an için çok erken deneme önerisi videosu yapmak. Ee, dediğim gibi bu şekildeydi T Y T matematik açısından. Bu söylediğim şeylerin çoğuna uyup aynı zamanda kaynaklarınızı da güzel güzel çözerseniz, denemelerinizi de güzel güzel çözerseniz hiçbirinizin otuz otuz beşten düşük net yapma ihtimali yok. Çünkü ben yirmi netten otuza çıkartmadım, otuz beşe çıkartmadım. Ben yedi sekiz yapan bir insanken otuz artı netlere çıkarttım. Bu yapılabilir bir şey. Hiç zor değil. Kendinizi sıkmayın. Rahat olun ve bilinçli olun. Bilinçli olmak çok önemli. Yaptığınız çalışmaların hepsine bilinçli olun. Kimsenin çok fazla diretmesine gelmeyin. Şunu bugün çöz, bunu bugün çöz demeyin. Denilenleri de çok kulak asmayın. Kendiniz bir şekilde kendi programınızı ayarlamaya çalışın. Başaracağınıza inanıyorum. Umarım yaparsınız. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aşağı yorumlara istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Hani cevapsız hiçbir yorum bırakmıyorum. Genellikle hepsini cevaplamaya çalışıyorum vaktim oldukça. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.